İyi günler indirim avcısı takipçileri. Selamlar. Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde hafta sonu sebze meyvede indirim var. Instagram sayfalarında ve Twitter'da paylaştılar. Biz de hemen sizin için derledik. Sadece altı üründeki indirimi sizle paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olur, destek verirseniz çok mutlu oluruz. otuz Temmuz bir Ağustos arası patatesin kilogramı yedi seksen beş arkadaşlar. Karpuzun kilogramı da iki yetmiş beşe düşmüş. Limonun kilogramı on sekiz liradan satışta olacak. Salatalığın kilogramı da altı buçuk lira. otuz Temmuz bir Ağustos arası. Maydanozun adet fiyatı bir seksen beş. Kıvırcık marulun adet fiyatı da üç seksenden satışta arkadaşlar. Güncel indirimleri sizle hemen paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.